Herkese merhaba gençler, ben Altan ve bu videoda sizlerle birlikte Limbo'ya üçüncü bölümümüzle birlikte devam ediyoruz efendim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Tam olarak burada kalmıştık. Buradan devam edeceğiz. Şimdi tam olarak şuradan en aşağı inersek ne oluyor? Hmm, şunu çekebiliyoruz. Büyük ihtimalle direkt oraya atlayamayacağımız için böyle bir tuzak bu diye düşünüyorum. Şunu ilk olarak şu hmm, buradan daha fazla ittirilmiyor. Tuzak değilmiş o zaman. Hmm. Şunu ne olarak kullanacağız ama onu anlamadım. Yani bu ne işimize yarayacak? Bence hiçbir işimize yaramaz bu ya. Evet. Hmm. Şurada dursun ama bu da dursa bana biraz zaman kaybettirecek. Yukarıda birim vardı, bana mı öyle geldi? Umarım bana öyle gelmiştir. Bu ne lan? Neyse. Tamam, şimdi şunu ilk olarak bir en yukarı çekmemiz lazım. Ondan sonra hızlı çanak. Hmm, yine kafa yormayı gerektiren bir puzzle. Tabii ki de o araba yani işimize yarayacak. Tabii ki de yarayacak. Ama ne işimize yarayacak? Onu hala <laughs> bilmiyorum. İçine binebiliyor muyuz mesela? Yo. Sen nesin bir de, seni de merak ediyorum ha. Yani hiçbir şey değilmiş. Hmm.
Yok, ben hala anlayamadım. Tam aşağı mı indireceğiz diye düşündüm. Öyle de değilmiş. Daha üstteyken bırakmam lazım diğerini. Tut. Kral mık. Tamamdır. İşte bu kadar. S, S, easy, S, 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 is, S. Tamam, devam edebiliriz. Limbo çok kolaysın Limbo. Limbo çok kolay. Aslında şu an o puzzle'ın çok da zor olmadığını anladım. Ama oynamak farklı dediğim gibi. Ben bunları yiyebiliyor muyum? Yiyemiyorum, tamam. Şuraya saklandı. Tavşancık. Oh. Ay. No, oraya gitme. Hayır. Biz de zombiye dönüşüyoruz. Oha, kontroller zorlaştı şu anda. Lütfen geri dön. Lütfen geri dön. İntihar etme. Dönmedim. Max, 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 Super Max, Max, Super, Super Max. Hayır ya. Şu sıra. Bunu buraya getirdim. Hı. Oley. Bu kadardı. Bu kadardı. Ah, tamam, şimdi buraya. Tamam, bu episode'u da yapıp bölümümüzü bitirelim. Tam buna bir şey yapamıyoruz. İyice denedikten sonra. Eminim büyük ihtimalle taş falan çekeceğiz oraya. Kurbağa gitme işte ya.
Tamam, bölümü keşfetmeye çalış. Ben bunu burada tutsam o ileriye doğru belki gider birazcık. Yerinde mi duruyor? Evet. Hızlı olmam lazım. Tam herhalde böyle böyle yapa yapa geçeceğiz bu kısmı. Çünkü benim aklıma başka mantıklı bir şey gelmiyor şurada. Dur, şimdi geldi aslında. Yok yok, bu değil. Tam ortaya getireceğim şunu. Tam şimdi buradan atlarım ben karşı. Öyle olmuyormuş işte o iş. Oh tamam, çok sevindim var ya. Şu an sevincim sevincimi anlatamam yani. Ve sonunda geçebileceğim bu bölümü de. Yani umarım, umarım bölüm bu kadardır. Çünkü bunaldım, bunaldım, anlıyor musun? Ay galiba başardım ha. Başaramadım abi. Tamam neyse, biraz daha ilerleyelim bakalım. Ama büyük ihtimalle oyun save almıştır ya. Mesela. Heh, tamam öldüm. Nereden başlatacak beni? Yo, ölmedim mi lan? Heh, tamam. Ee, arkadaşlar Limbonun üçüncü bölümünden bu kadar. Umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Düşünce yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.